Masaya oturdular ama çok gergin bir haller var. İki tane yüzüne vurunca biz müdahaleden bulunduk. Küfür etmeye başladı.
Kokoreççi de sevgilisini dövdü, garsonlar tarafından öldüresiye dövüldü.
Kız çok titriyordu, çok korkmuştu.
Şiddet dolu olay 5 gün önce Beyoğlu'ndaki bir kokoreççide yaşandı.
İki sevgili akşam saatlerinde işte bu dükkana geldi. Sipariş vermek için buradaki masaya oturdu. İddiaya göre genç çift kısa bir süre sonra kıskançlık sebebiyle tartışmaya başladı.
Kız gitmek istiyor ve gitmesine engel oluyor. Önce elindeki içeceği kolay böyle fırlattı. Sonra tokat vuruyor.
Sevgilisine patates atıp kolayı üzerine boca etti. Sonra da tokatladı. Garsonlarsa polis çağırmak yerine o kendini bilmezi döverek cezalandırdı.
İki tane yüzüne vurunca biz müdahaleden bulunduk. Biz müdahale etmek durumunda kalıyoruz. Hani biz müdahale etmesek orada kim müdahale edecek?
Genç kız araya girmeye çalışsa da dayağın şiddeti giderek arttı. Garsonlar tarafından dövülen zorba soluğu karakolda aldı. O da dakikalar önce darp ettiği sevgilisi de garsonlardan şikayetçi oldu.
Dayak yiyordu. Biz hakkını savunduk. Bu da gitmiş bizden şikayette bulundu. Biz de şikayetçi olduk.
Gözaltına alınan 3 kişi adli kontrolle serbest kaldı.